Yapmayacaktın. Eren'i benden almayacaktın.
Ben Eren'i senden almadım. Eren'i sen aldın senden arkadaş. Ben Ömer'e hainlik etmedim.
Kes.
Ömer'i sen kendi başına paşa paşa sattın.
Sen kurdun hepsini. Taşları sen dizdin.
Tabii ben dizdim. Sen bana baksana. Üçkağıtçının tekiyim. Hırsızım. Dalaverecinin biriyim. Dolandırıcının önde gideniyim. En kralıyım hem de, en kralı. Ama ben katil değilim. Ben hiç tetiği zorla çektirmedim sana. Sen onu kendi isteğinle yaptın. Bari şimdi itiraf et. Ömer öldü. Güvenlikteki adam öldü. Eren öldü. Kim bilir daha kimler öldü. Çünkü sen bir katilsin.
Evet. Öyleyim.
Ailenden biri bugün ölecek. Çaresi yok. Tek bir soru kaldı geride. Kim?
Bugüne kadar ipleri hep siz çektiniz. Öldürdüğüm adamların arkasında hep sen ve Cengiz. Hep sizin parmağınız vardı. Biri dışında. Diğerlerini bilmem ama bu, bu benden.
Ne desem yapmazsın. Ha? Ne versem sana? Bak, iyi düşün. Ne istersen, ne istersen veririm sana.
Bugün hiçbir şey, hiç kimse seni benden alamaz Serdar.
Baba. Hadi gel. Seni eve götürmeye geldim.